Merhaba. Öğrenmenin doğuştan gelen bir yetenek değil de zamanla ustalaşılabilecek bir beceri olduğunu hiç düşünmüş müydünüz? Aslında tam olarak öyle. Bugün beynimizin o gizli kalmış süper güçlerini nasıl ortaya çıkaracağımıza hep birlikte bakacağız. Şöyle bir düşünün. Benim kafam sayısala basmıyor ya da bu konuyu öğrenmem imkansız gibi cümleler kuruyor musunuz ara sıra? Eğer cevabınız evetse sıkı durun. Çünkü bu düşüncelerin aslında koca birer efsaneden ibaret olduğunu birazdan göreceksiniz. İlk olarak bize sürekli verilen ama aslında en tehlikeli olabilecek tavsiyelerden birini masaya yatıralım. Tutkunun peşinden git. Bakalım bu tavsiye neden her zaman ama her zaman işe yaramıyor? Karşınızda Barb Oakley. Barb, çocukken matematikten de fenden de kelimenin tam anlamıyla nefret ediyordu. O da ne yaptı? Herkesin dilindeki o meşhur tavsiyeyi dinledi. Sadece sevdiğin, tutku duyduğun şeylerin peşinden git. E, bu tutku da onu orduya ve dil öğrenmeye kadar götürdü. İlk başta her şey yolunda gibiydi ama sonra acı bir gerçekle yüzleşti. Sadece iyi olduğu alanlara odaklanmak onu bir çıkmaza sokmuştu. Kariyerinde ilerlemek için kapılar birer birer kapanıyordu. Ve işte hikayenin en can alıcı noktası. Barb tam yirmi altı yaşında her şeye sıfırdan başladı. Lisede hiç haz etmediği matematik derslerini en temel seviyeden alarak mühendislik okumaya karar verdi. Sonuç ne mi oldu? O matematikten nefret eden kız bir mühendislik profesörü oldu. Gerçekten inanılmaz bir dönüşüm. Barb'ın kendi sözleriyle o beynini resmen yeniden programlamıştı. İşte bugünkü konumuzun anahtarı da tam olarak bu. Beynimiz sandığımız gibi sabit bir yapı değil. Peki ama Barb bunu nasıl başardı? Gelin bu işin bilimsel sırrını birlikte aralayalım. Şimdi de beynimizin pek de farkında olmadığımız ama sürekli kullandığı iki gizli çalışma modunu keşfetme zamanı. Beynimizin iki temel çalışma şekli var. Biri odaklanmış mod, diğeri yayılmış mod. Odaklanmış mod, bir matematik problemini çözmeye çalışırkenki o lazer gibi dikkat halimiz. Yayılmış mod ise zihnimizin başıboş gezdiği, hani o en iyi fikirlerin duşta ya da yürüyüşte aklımıza geldiği o rahatlamış an. Yani biri ağaçlara odaklanırken diğeri bize ormanın tamamını gösteriyor. Bu iki modu anlamak için harika bir benzetme var. Langırt makinası. Odaklanmış modda düşünce topumuz birbirine çok yakın lastik tamponlar arasında seker. Yani bildiğimiz, alıştığımız yolları kullanır. Yayılmış moddaysa bu tamponlar birbirinden çok uzaktır. Bu da ne demek? Düşünce topumuz sahanın her yerine özgürce gidip yepyeni beklenmedik bağlantılar kurabilir. Ve işte bütün sır burada. Gerçek öğrenme bu iki mod arasında sürekli gidip gelmekle, adeta dans etmekle mümkün oluyor. Bir probleme takılıp kaldığınızda daha fazla zorlamak yerine bazen yapabileceğiniz en iyi şey bir adım geri çekilip beyninizin o rahatlamış, yayılmış moda geçmesine izin vermek. Peki bu yayılmış moda nasıl geçeceğiz? Cevap sandığınızdan çok daha basit. Mola vererek.
Kısa bir yürüyüşe çıkmak, sevdiğiniz bir müziği açmak, hatta bulaşıkları yıkamak bile beyninizi bu yaratıcı moda sokabilir. Bu, öğrenme sürecindeki en güçlü araçlarımızdan biri. Unutmayın. Şimdi gelelim hepimizin ortak derdine, o sinsi düşmana. Yani erteleme alışkanlığına. Erteleme, yani yapmamız gereken işleri sürekli sonraya bırakma huyu, kaliteli öğrenmenin önündeki en büyük engel. İyi de neden yapıyoruz bunu? Cevap, beynimizin kimyasında saklı. İnanması zor gelebilir ama bilim şunu gösteriyor. Hoşlanmadığımız bir işi yapmayı düşündüğümüz an beynimizin acı merkezleri gerçekten de kelimenin tam anlamıyla ateşleniyor. Yani o hissettiğiniz isteksizlik var ya, aslında gerçek bir acı sinyali. Ama size harika bir haberim var. Bu acı hissi geçici. Yapılan çalışmalar o işe başladıktan sadece birkaç dakika sonra bu acı sinyallerinin tamamen kaybolduğunu gösteriyor. Yani bütün mesele o ilk adımı atabilmekte. Peki o ilk adımı atmamızı kolaylaştıracak sihirli bir formül var mı? Hem de nasıl? Adı Pomodoro Tekniği. Yöntem inanılmaz basit ama bir o kadar da etkili. Telefonu, bildirimleri, her şeyi kapatın. Zamanlayıcıyı yirmi beş dakikaya ayarlayın ve sadece o işe odaklanın. Süre bittiğinde de kendinize küçük bir mola vererek ödüllendirin. Ve bu tekniğin asıl gücü de o son adımda, yani ödülde saklı. O yirmi beş dakikanın sonundaki küçücük bir mola bile beyniniz için bir ödüldür. Bunu tekrarladıkça beyniniz o zorlu görevleri acıyla değil, sonunda gelecek olan o keyifli molanın beklentisiyle ilişkilendirmeye başlar. İşte ertelemeyi yenmenin sırrı bu kadar basit. Şimdi de tüm bu parçaları bir araya getirelim ve beynimizin asıl mimarının nasıl kendimiz olduğunu görelim. Beynimiz, nöron adını verdiğimiz milyarlarca beyin hücresinden oluşuyor. Öğrendiğimiz her yeni şey bu nöronlar arasında ya yepyeni bağlantılar kuruyor ya da var olanları güçlendiriyor. Bir bilgiyle ilk kez karşılaştığımızda kurulan o sinirsel bağlantılar oldukça zayıf ve kırılgandır. Tıpkı ormanda daha önce hiç yürünmemiş, yeni açılan bir patika gibi düşünebilirsiniz. Ama pratik yaptıkça ne olur? O incecik patika zamanla genişler, güçlenir ve en sonunda işlek bir otoyola dönüşür. Düşüncelerimiz de bu otoyollarda artık çok daha hızlı ve kolay bir şekilde akar. Peki bu sinirsel otoyolları nasıl inşa edeceğiz? Sadece pasif bir şekilde okuyarak mı? Hayır. En güçlü yöntem aktif hatırlama. Yani bir konuyu tekrar okumak yerine kitabı kapatıp kendinize ben bu konuda ne öğrenmiştim diye sormak. Bilgiyi zihninizden geri çağırmaya çalıştığınız her an o sinirsel patikayı biraz daha sağlamlaştırırsınız.
Şunu asla unutmayın, öğrenme pasif bir eylem değildir. Beyninizin mimarı sizsiniz. Az önce bahsettiğimiz tüm bu teknikler beyninizin fiziksel yapısını kelimenin tam anlamıyla değiştirir. Ve sona gelirken sizi şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bugün konuştuklarımızdan sonra yarın öğrenme alışkanlıklarınızda değiştireceğiniz tek bir şey ne olacak? Belki kısa bir Pomodoro seansı denemek ya da zor bir problemle boğuşurken kalkıp bir yürüyüşe çıkmak. Vereceğiniz cevap, beyninizi yeniden şekillendirme yolundaki ilk adımınız olabilir.